Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu Samsung telefonlarda uygulama gizleme işlemini nasıl yapabilirsiniz? Bununla alakalı olacak. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi Samsung bir telefona sahipseniz ve güncel bir yazılımı varsa uygulamayı rootsuz bir şekilde program kullanmadan istediğiniz uygulamayı telefonda gizleyebiliyorsunuz. Peki bunu nasıl yapacağız? Hemen telefonumuzdan ayarlar bölümüne giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra herhangi bir menü karıştırmadan arama bölümüne uygulamaları gizle şeklinde yazabilirsiniz ya da uygulama gizle de yazabilirsiniz. Ana ekran ayarları bölümünün altında bu çıkıyor. Buna girdiğinizde uygulamaları gizlenin içerisine giriyorsunuz ve burada uygulamaların alfabetik bir sıralaması var. Ben şu anda size örnek olarak şu an benim ana sayfamda Quizlet uygulaması var. Gördüğünüz gibi sağ taraftaki mavi uygulama. Bunu gizleyeceğim. Tekrar dönüş yapıyorum. Uygulamaları gizle ayarına geldim. Bu listeden hemen Q'ya geldim ve Quizlet'i işaretledim. Şimdi tamam diyorum. Geri çıktım. Gördüğünüz gibi az önce burada bu uygulama vardı ana ekranda. Şu an kaldırılmış vaziyette. Tekrar menüye geldim. Acaba burada bir yerde var mı diye. Normal şartlarda bu sayfada olması gerekiyordu. Burada da gözükmüyor. Demek ki şu an uygulama gizlendi. Peki uygulama gizli duruyor. Ben bu uygulamayı nasıl çalıştırabilirim? Bunun için de hemen menüye geldim. Üst tarafta ara butonu var. Bu ara kısmına uygulamanın ismini yazıyorum. Quizlet hemen çıktı. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi çalışmasında herhangi bir problem yok. Bu şekilde çok kolay bir biçimde uygulamayı gizleyebiliyorsunuz ve yine ayarlardan tekrar uygulamayı gizleye gelip buradan şu eksi butonuna bastığınızda da uygulama tekrar telefonunuzda aktif bir hale gelmiş oluyor. Benim bu video ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Takıldığınız bir nokta olursa lütfen yorum bölümüne yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben bu video için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.